Merhaba sevgili takipçilerim, cümleten selamun aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir.
Annemin Ayşegül hayatını.
Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar, iyi diyelim, iyi olalım. Benim iki üç gündür acayip dişim sızlıyor arkadaşlar. O yüzden de canım hiçbir şey istemiyor. Video falan e, gözümde hiç görünmüyor yani. Bir görseniz arkadaşlar dişime sızı girdi mi e, bir üşütme geliyor, bir sıtma tutuyor, yatıyorum öyle.
Yatıyor mu?
Vallahi arkadaşlar e, dişim var ya acayip şişti, konuşamıyorum bile. Gecede saat bir buçuk muydu, iki miydi, neydi arkadaşlar? Kalktım, inanın saat dörde kadar ayakta durdum. Ağrı kesici falan yutuyorum, hiç geçirmiyor arkadaşlar, hiç. Öldürüyor beni kaç gündür, videoyu çekmekte canım istemiyor canlar. Aslında bugün de çekmeyecektim. Bugün ne yaptık? Şöyle kısa bir özet geçeyim sizlere. Sabahleyin kalktık. Evimizin, barkımızın işlerini gördük canlar. Ondan sonra cama. Vallahi dün Hacer gelin telefon açtıydı. Eski evinden ne bileyim su sesi geliyor, gel bir bak diye. Dün de gidemedim. Dün de öylece yattım arkadaşlar. Bugün gideyim bir bakayım dedim. Artık evin barkın işlerini görünce gittim canlar.
Ne olmuş ya?
Vallahi su, su da yoktu, bir şey de yoktu. Hiçbir şey yoktu. Ben herhalde dedim evi su bastı zannettim ya, su ne yoktu. Artık aşağı evimi sildim, süpürdüm arkadaşlar. Oradan pırasa soktum geldim. <clears throat> Silip süpürünce annemgile indim. Annem de Ayşengel'le ota gitmiş.
Ortada birbirlerini kaybediyor şimdi.
Ondan sonra Fadime yengeye çıktım arkadaşlar. O da sağ olsun eve çağırdı. Oraya da gitmedim. Artık şeye geri eski evime girdim arkadaşlar. Orada ekmek kırıntıları falan çiğitmiş, dökülmüş. Oraları falan topladım. Tabi Medine benden habersiz tepsilik hamur yoğurmuş arkadaşlar. Bunu da mecburen yapmak zorunda kaldım. Hamura yazık olacak. Dolaba atınca da bir hoş oluyor arkadaşlar. <clears throat> Bir saat falan annemi bekledim aşağıda arkadaşlar. Aşağı evde. Ondan sonra annem geldi. Bir çay koydum. O da fasulye falan pişirmiş annem. Orada artık karnımızı doyurduk. Çayımızı içtik. Saat e, dört, dört buçuk araları eve geldim ben. Bu niye delindi Metiş?
Her yeri delmiş niye?
Medine'de buraları böyle sermiş arkadaşlar. Tepsi yapıyor biz. İnanın arkadaşlar bugün de atmayacaktım video. Dişim çok şiş, e, antibiyotik kullanıyorum. Doktor dedi ki dişin şişi inmeden bir şey yapamazdık dedi. Ondan sonra benim buramda dolgu diş var. O dolguyu çıkaracaklarmış, tekrar dolgu yapacaklarmış. Dolgu dişim hava aldığından bütün dişlerime vuruyor işte. O dişim sızladı mı arkadaşlar bir görseniz her dişime vuruyor. Bu tarafım öyleliğine hep şişmiş. Dolgu dişimin yanındaki diş de şişmiş. Antibiyotik kullanıyorum. Antibiyotiği bitireyim arkadaşlar. Tekrardan gideceğim. Dolgu yapacaklar. Diş sızısı da bir değişik oluyor arkadaşlar. İnanın vallahi kaç senedir bu dolgu yapalı neredeyse dört sene mi oldu? dört sene oldu. Hiç imi timi yoktu arkadaşlar. Şu üç dört aydır yani biraz biraz sızlıyordu da bu kadar sızlamıyordu. Doktora gittiğimde, özele gittiydim. Doktora gittiğimde dedi ki ağzı dişin dedi, üstü dedi biraz çürümüş dedi ama dedi koku sağlam dedi, çekmeyelim yazık olur dedi. Dolgu yapalım dedi. Dolguyu yaptırdık arkadaşlar. Şimdiye kadar böyle idare ediyordum. <clears throat>
Anne ben bunun hamurunu iyi yoğuramadım herhalde.
Niye? Yo, iyi yoğurmuşsun.
Deliniyor.
Unu sen fazla atıyorsun ya ondan deliniyor. Medine'ye bundan iki üç gün önce dediydim arkadaşlar, canım tepsi istiyor, bir tepsilik hamur yoğuralım diye. Medine de onu aklına yer etmiş. Ben gidince hamur yoğurmuş.
Yapıştı.
Hepsi mi yapıştı?
Şurası.
Sen öyle açma Medine, bana küçük küçük aç. Şöyle bazlama gibi gibi. Ben şey derim.
Gibi gibi.
Şöyle iki tepsi yaptık arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz canlar.
Anne.
Bezisini biraz küçük tuttum.
Anne. Anne.
Ey oğlum.
Daha çok koyalım.
Hepsini yapmayacağım. Şöyle iki tepsisini yaptım arkadaşlar. Bir tepsi daha yapayım. Hepsini yapmayacağım zaten. Çek. Şimdi bile inanın arkadaşlar bir ateş basıyor, bir üşüyorum. Kırk havaya dönüyorum. Bir ağrı kesici yuttum, birazcık dindi. O yapıştıysa Medine toplayıyor. Topla da bezile. Topla topla. Ha. O zaten olmaz. Şey atma, unu atma. Un attın mı? Şey diyor.
Sen küçük küçük bana aç, ben de şey diyeyim yapayım. Hamurumuz pek küçük arkadaşlar, bir görseniz. <clears throat> Şimdi zobayı açayım arkadaşlar. Bir tepsisini pişireceğim. Vallahi bayağı yazan oldu arkadaşlar. Özelden iki gündür bir görseniz Ayşem neredesin neredesin diye, Allah razı olsun. Bu diş sızısı hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Allah hiç kimseye dert verip derman aratmasın. Sinir de yapıyor. Sabahtan belli vallahi sinir, sinir geliyor bana. Şöyle bir tepsiye yedi tane şey gidiyor arkadaşlar, bezi. yedi bezi. Ama şöyle büyük şey tepsilerine, fırın tepsilerine ona da sekiz dokuz gider herhalde. Bugün de atmayı düşünmüyordum. Yarın da atmayı düşünmüyordum arkadaşlar. Şunu verelim Medine. Merdane'yi ver. Medine'de aman Melisa'da anne iki gündür atmıyorum dedi. Çek at dedi. on on beş dakika bir çekeyim dedim arkadaşlar. Bu arada sizler ne yapıyorsunuz? Sizlerin sağlığı nasıl? İyi mi? Havalar nasıl? Annem de iyi kızım, iyi kızım deyip duruyor. Fasulyeyi pişirmiş, bir de ot toplamış gelmiş arkadaşlar. İnanın ota canım gitti de yiyemedim. Şu tarafımdan yiye yiye iyice bu tarafım da ağrıdı. İnsanın e, neresi ağrıyorsa arkadaşlar inanın canı orada. Şunu alayım da şundan açayım. Şundan da büyüyünce açayım. Medine'de vallahi aynı pamuk gibi hamur yoğurmuş arkadaşlar. Yumuşacık. Gerçi bunun hamuru yumuşak olur. Bunu e, akşamdan şey yapacaktın aslında arkadaşlar. Yoğuracağım. Sabaha kadar güzelce dinlenecek. Gerçi Medine öğlenleyin yoğurmuş. Şimdi saat yedi buçuğa geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı neredeyse yedi saat olmuş yoğuralı. Güzelce de alışmış. Medine şu şey verelim kızım.
Onu mu?
Onu ver bana. Ver ver. Şu demir oklalar acayip güzel açıyor arkadaşlar.
İyi ki ekmek yapmayı neydi öğrenmiştik mi deyiş. Medine de yapıyor arkadaşlar. Bayağı benim gibi yapamasa da büyük büyük açıyor. Vallahi bana yarı yardımcı.
Un atıyorum anne şimdi buna. Kenarlarına atıyorum.
Kenarlarına at, ortasına atma. Az at.
Yeter mi?
Ben de Hacer çişme akıyor deyince her an diyorum orada boru ne mi patladı ne oldu diyorum. Abu ayağım uyuştu bir de. Son gittiğimizde tıpa vurdurduydum arkadaşlar ben. Su akmasın diye. Kor tıpa vurdurduydum. Hiç ne su akıyor ne bir şey akıyor. Yine mi yapıştırdın? Çek bakayım bir. Ekele Medine ekele, un ekele. Bak şöyle ekele. Bunu küçükken sardım herhalde katlanıyor bak hele. Küçükken sardım mı katlanıyor arkadaşlar. Önceden pek meşhurmuş bu sini, sini de diller, tepsi de diller. Ondan sonra çayın yanında, kahvenin yanında. Çok iyi olur bu. Dur bakayım. Bizim koyun meşhur sinisi bu. Önceden bunu götürürlermiş gelinleri yoklamaya giderken.
Benim köy
Tepsiyi yaparlarmış. Önceden baklava ne yenirdiydi. Arkadaşlar şöyle açtım değil takipçilerim vallahi incecik oldu. Görüyorsunuz canlar. Yani bunu fazla açsam iyice şey diyecek, yırtılacak. Fazla açmaya da gerek yok. Bunu biraz daha açsam kıyılacak. En iyisi mi şöyle büzelim. Demir okladan da zor çıkıyor.
Bir.
Bunun şerbetlisi de güzel oluyor arkadaşlar. Bir tepsisini şerbetli yapacağım bunu. Gerçi yiyemiyorum da şerbetlisini sonra yapayım. Şunu da şuraya sıkıştırıvereyim.
Bir, iki, üç.
Şöyle yağlayayım arkadaşlar. Sobamız yanıyor. Sönmeden fırınımıza sürelim. Biraz sonra sobamızın üzerinde çayımız da kaynar. Çayla içeriz. Bunun içine ceviz falan olur, fındık, fıstık olur da arkadaşlar ben katmadım. Medine'nin hamur yoğurduğundan haberim yoktu. Hazırlamadım da annemgilden geldik hemen oturduk başına. Normalde büyük bir hamuru açarlar arkadaşlar. Yağda kavururlar. Bunun içine yaparlar. Da ben yapmadım. İki tepsisini ben yaptım arkadaşlar. Şöyle küçük bir tepsi daha var. Medine yapıyor. Gerisini de dolaba kaldıracağım arkadaşlar. Sonra yapalım. Güzelce yağladım ben değerli takipçilerim. Şöyle görüyorsunuz canlar. Bunun yağısı biraz canlı olur arkadaşlar. O yüzden şöyle canlı kattım. Çok yağ kattınız diye yorum yapmayın. Ayhan Azat sus oğlum be. Evet sevgili takipçilerim. Arkadaşlar ben sobamı fırınına sürdüm canlar. Şöyle tepsimi. Vallahi nar gibi de kızardı. Çok güzel. Şöyle göstereyim size. Kameradan biraz sarı gibi görünüyor arkadaşlar ama inanın yüzü kıpkırmızı oldu. Çok güzel de pişti. Ortalığımızı da topladım arkadaşlar. Diğerini süreceğim. Şöyle göstereyim. Gerçekten bu tepsi e, çayın kahvenin yanına çok güzel oluyor arkadaşlar. Size şiddetle tavsiye ediyorum. Yapan, yaparsanız çok güzel olur yani. Medine hamuru yoğurmasaydı arkadaşlar bugün de yapmayacaktım. Yoğurmuş madem yapayım dedim ben de canlar. Bunu fırınımdan çıkarayım arkadaşlar da bir de altına bakayım. Altı nasıl olmuş. Pişti mi pişmedi mi? Sobam da çok güzel yanıyor. Vallahi üzerine şöyle bir de çay koydum. Dur arkanıza dur paşam. Diğerini de buraya getirdim arkadaşlar. Melisa. Neyse dur elimden bakayım.
Daha altı pişmemiş arkadaşlar. Görüyorsunuz canlar. Benim fırının altı pişirmiyor arkadaşlar. Yani pişiriyor da öyle değil. Biraz burada dursun. Sobamızın üzerinde altı da pişer. Şöyle oyamı da burada bitirdim arkadaşlar. Bunu yarın ütüleyeyim. Öyle göstereceğim sizlere. O zaman ne diyelim canlar? Bugünkü videomuz da böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşürüz. İnşallah. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Herkese hayırlı akşamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.